Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben de Enes.
Bugün sizlerle birlikte yasaklanmış
en komik animasyonları izleyeceğiz.
O zaman hadi videoya. Çocukken böyle çizgi filmler izlediğimizi düşünsene. Bu hep bilinen hikaye.
Rapunzel.
Hı?
Ses tonları çok hoşuma gidiyor. Ha? Ha? Ha?
Ya ne yaptın sen ya?
Gitti, gitti, gitti.
Kötü oldu. Sen olsan hangisini kurtarırdın?
Kadını kurtarırdım herhalde ben ya. Hayır, o bir nesil verecek ama öyle düşün. Bak bu dondurmayı seçtim.
Adam olmazsa o nasıl nesil verecek? Bu güzeldi. Sanırım herkes oynamıştır bundan bir kere ya.
Ben oynamadım ya.
Hiç oynamadın mı?
<laughs>
Sürekli öpüşmek zorunda mısın ya? Bu cringe'ti. Askerler geldi. Sürekli dudaktan öpüşme var ya. Bombanın pimi. Gördün mü? Yapma. Çıkma sakın.
Bak ne sesi o bak. Tüh sana.
Güzel.
Paris.
Bu sanırım Uğur şeyi.
Tabii. Dilek. Oha.
Bu güzelmiş. Başarılı.
Dileği hemen gerçekleşti ama farkındayız.
Hı hı. Yeni yıla mı giriyorlar?
Evet. Bir an korktum öyle bir şey olacak.
Helal.
İzle izle ne geliyor bak izle. Ay. Akacak kan damarda durmaz. İşte.
Çok kötü. Yani çocukken izleseydik herhalde psikolojimiz bozulur.
Net bozulur.
Siz izleyin, sizin psikolojiniz bozulsun.
Tabii. Yuh ama.
Ne yaptı? Testere.
I want to play.
Sence en güzelini izledik mi?
Bence gelmedik.
Red Kit. Aha. Aa, bunu biliyorum. Bu çok iyi ya. Bu çok efsane.
Bunu ben de izledim.
<laughs> Bu güzeldi. Yapma, yapma.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Güzeldi. İyi ki takılmış aynen.
Yalnız aynı anda ses çıkardım, farkında mısın?
Neydi bunun adı?
Ne?
Bunun bir ismi var mıydı? Cadı. Uçan cadı mı?
Cadı ya işte, klasik.
Cad.
Bu da yanlış bir görev yapıyor şu an. Cadı kötüdür benim bildiğim.
Niye öyle bir şey yaptılar?
Ayin de herhalde.
Vay. Batman geliyordu.
Batman de Batman ama bak.
Kafasına çorap geçirmiş gibi Batman.
Geç kaldık.
Hı? O yine mi Batman? Vampir o sanırım ya.
Vampir.
Batman değil.
Vampir.
Vampir. Aynısını mı izledik az önce?
Benzeri.
Cidden böyle hırsızlık filmi izlemiştim. Böyle yapıyorlar.
Bunu yapmıyorlar herhalde, değil mi?
Hı?
Ay. Yok artık be.
<laughs> Bu çok iyiymiş ya.
Ay. Bunu izlemiştim.
Bu sanırım sabah kahvaltıdaki bana benziyor.
Hiç beğenmedim. Hiç.
Vay, bu çok iyiymiş yalnız. En iyisi buydu.
Çok iyi.
En iyisi.
Hitler.
<laughs> Bu güzelmiş ya. Bakalım hastanede ne olacak? <laughs> Doktora bak. <laughs> Bu da güzelmiş.
Hadi
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala buradan abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.